Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Cihat Can'ın dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda sizlerle Cihat Can'ın dünyasının müzik grubuyla beraberiz ve duyduğunuz gibi müzik çalıyoruz arkadaşlar. Roblox oynuyoruz Cihat Can'la bugün. Redcliffe City yapıyoruz. Cihat Can, herkese merhaba der misin?
Merhaba.
Hoş geldiniz de arkadaşlara. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi şuradaki Cihat Can, bu da benim. Şu anda müzik çalıyoruz. Çok güzel müzikli eğlencelerimiz var. Bakalım şuradan biraz ses yapalım. Pappidi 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 pappidi. Arkadaşlar şu anda müzik çalıyoruz.
Tamam baba, bu kadar müzik yeter.
Bu kadar müzik yeter dedi Cihat Can. Ama buradan nasıl çıkacağız Can?
Zıpla zıpla.
Aa, zıplayarak çıktık. Oyunu ben bilmiyorum. Can öğretiyor arkadaşlar. Şu anda Can'la çıktık.
Gel gidelim.
Şu anda müzik sisteminin oradan sahneden ayrıldık.
Dur baba, ben araba yapayım da birlikte gidelim.
Araba mı yapacaksın?
Evet, ev yapmaya gidelim.
Oo, hadi gidelim o zaman. Yürü bakalım.
Dur arabayı şurada yapalım.
Araba nerede yapılır? Araba yolda yapılır. Can şimdi yolda araba yapacak. Biz de gidiyoruz arkadaşlar. Oyunun amacını bilmiyorum. Can bunu oynayalım dedi. Bunu oynadık. Oo.
Dur bu değil benim arabam.
Güzel bir araba yaptın ama olmadı. O bu ne? Hey, nerede araba kayboluyor ikide bir Can?
Ay dur.
Hadi bekliyoruz, yorulduk yolda.
Ay baba, araba olmuyor.
Az önceki arabalar güzeldi. Arkadaşlar oyunun amacını bilmiyorum. Can beni soktu ama oynuyoruz bakalım yani nasıl bir oyun diye merak ediyoruz.
Acaba helikopter mi para acaba?
Roblox oyunu. Roblox, Roblox, Roblox.
İşte bak benimki bu.
Oo, helikopter, helikopter.
Dur ben süreyim şunu da.
Sür. Helikopter, helikopter.
Abi birisi daha geldi.
Ah, arkadaş geldi yanımıza. Arkadaşla beraber gidiyoruz. Şu anda şehirde uçuyoruz arkadaşlar. Polis helikopteri gibi.
Gel biraz şehir.
Şehir polis helikopteri gibi dolanıyoruz.
Ah!
Aha, çocuk düştü. Ah.
Ay!
İyi o neyse, hastanenin oraya düştü. Allah'tan yakın yere düştü. Lazım olan bir yere. O yüzden arkadaşa bakmıyoruz.
Ay dur geriye gidiyoruz.
Aa, yanına gelmiş. Senin yanına binmiş. Aa, helikopter. Helikopter pistine indik.
Gel in baba.
İndik şu anda pistten gidiyoruz arkadaşlar. Burası. Aha. Helikopteri aldı kaçtı.
Ay taklit getiriyor. Dur ona ben günü gösteririm.
Helikopteri al. Ne oldu? Düştü.
Helikopteri yok ettirdim.
<laughs> Yok <laughs> yok. Bir şey söyleyeceğim. Helikopter düştü ama.
Bir şey olmaz.
Oo, spor salonuna geldim ben.
Baba çağır tam bekle ben de geliyorum.
Oo, spor salonu.
Otel.
Spor salonu.
Tamam neyse biz daha fazla.
Ha, bura hapishane.
Daha bizden biz çıkalım mı
Aha, uyudum ben. İyi geceler.
<laughs>
Piş. Tamam yeter, kalkalım. Aa!
<laughs> Lan sen oraya nasıl gittin?
Bakmayın, çok ayıp, şu anda ihtiyacımı görüyorum arkadaşlar. Ha!
Baba!
Kalktım.
<laughs> Hadi gidelim.
İyi de buradan nasıl çıkacağız?
Sen, ben de bilmiyorum. Bak sen getirdin bizi buraya. Atlattın hemen bizi.
Oo bak güneşleniyorum ben. Spor! Bak ben şunu al. Hangisini? Bunu tuttuk. Hah!
Heh.
1, 2, hadi.
Mouse'a bas, mouse, mouse. Şakacıktan kaldırıyormuş.
Hadi biraz. Spor, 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 spor. Tamam kalk yeter, bırak bunu.
Baba burada helikopter yapıp çıkacağım. Dur baba ben yapayım mı?
Yap bakayım.
Şuna basacaksın.
Söylesene, ben de bilmiyorum, buralardan oralara basıp duruyorum ya. Bir şey söyleyeceğim. Buradan nasıl çıkacağız Cancığım?
Ey dur yanlış yere dedim. Helikopteri yok edeceğiz.
Aa biz suçlu olduk. Kelepçe taktılar, kollarıma taktılar.
Baba mecbur tek bir şey kaldı. Öldürmek.
Nasıl ya? Aha ağlıyor masada. Aa çıktım. <laughs>
Aha, elinden tut.
Hapishaneden kaçtım ben sensiz.
İşte ben de kaçtım.
Şurada bir şey var, oraya gidelim bakalım. Burada ne var? Selam hey.
Baba arabama.
Müzik çalarım.
Hadi ben gidiyorum bak.
Gitar çalarım.
Bak hadi bak gidiyorum.
Gitar çalarım.
Hadi gidiyorum. Baba.
Heh. Arabaya mı bindin? Nerede araba?
Dışarı çık.
Ama benim hırsız oldum. Üstümde hırsız var.
Duruyor.
Neredesin?
Bak sen başka sokağa da gidiyorsun.
Ha, sen hangi sokağa gittin? Hastanenin oradayım.
Hastane.
Aha buldum seni. Zeldom. Arabaya binmiyor.
Zıpla. Bak orada ben varım. Heh.
Ah tamam. Devam et.
Eliyorum. Lamborghini.
Lamborghini ne ya?
Allah.
Bu, ey, her yere girdik.
Neyse gel burada ineceğiz.
Aa! Kaza bela başımızda. Oo! Hey arkadaşlar, haydi bakalım.
Baba kendini aldı.
O ne lan? Ben de yapayım hemen. Elektroport. Yo bu ne? Onu nereden yaptın Can? Ha şuradan mı?
<laughs> Dur ben yapayım.
Ya göster, ben yaparım. Göstermen lazım.
Dur çarpıya tıkla.
Neyse yapmayalım, boş ver. Oraya nereden girdin?
Aha. Bunlar paralı gözlükler.
Bak ben. Baba bak.
Oo, Can. DJ Can. Çok eğlenceli çalıyorsun Can. Yes, yes. Oh, Papırcı, papıra, papırcı. Hadi gidelim buradan. Kulüp sabah oldu.
Anne.
Çok eğlendik.
Bu kadar yeter.
Kaçalım buradan artık.
Hadi kola alayım şuradan bir tane.
Kola içme. Kola sağlıksız. Çocuklara zararlı bir şey kola.
Heh, aldım bak.
Oo, burada ne var? Yarasa var. Batman. Po pi pu pa pa.
Bak oraya. Oo, olamam. Baba neredesin? Gelsene.
Ne oldu?
Bak buradayım ben. Kola içiyorum.
Kola içme. Kola çocuklara zararlı. Hadi ben de içeyim.
Bak bak bak. Al şuradan.
Oh.
Ben bir de su alayım.
Oh, çok serinledim. Be. Be. Aa, Starbucks gibi bir Starbucks var burada. Starbucks.
Aa, gidelim o zaman hemen.
Hemen buradan bir püsküvit.
Ben çikolata var mıymış orada?
Her yere kola koyuyorum ben burada ya.
Starbucks nerede?
İçerideyim. Şuradan bir kendime çikolata kovası aldım.
Ben Starbucks nerede?
Çikolata kovası yiyorum şu anda.
Ben Starbucks nerede?
Ya buradayım, içerideyim. Bak zıplıyorum arabanın arkasında tarafında. Bak burada. Arka tarafına bak.
Evet.
Arkanda. Tam arkanda. Bak burada. Yolun karşısına geç. Gel buraya. Heh. Gel yol. Dimdüz gel. Dimdüz gel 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 gel.
Starbucks.
Gel bili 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 gel. Bili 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 bili.
Dur baba.
Bak ben elimde şeker yiyorum şu anda.
Tamam.
Burada market arabası da var. Neredesiniz Can?
Ha, sen o şekil yerine nereden girdin?
Aa. Ne?
O hırsız polis şekil yerine nereden girdin? Nereden girdin? Söylesene.
Şurada.
Ha.
Ha, hırsız polis mi?
Ay ne oluyor?
Allah Allah. Ay arkadaşlar. Şurada.
Neye bastın da oldu?
Şuna.
Çanta noktasına mı?
Evet.
Acan havuz.
Bak gel bak benim yanıma, üstümde ne var?
Havuz.
Bak bak üstümde ne var? Dur.
Ben bunu bırakamıyorum. Şunu bırakayım şöyle.
Bak bak üstümde ne var? Gel havuzu boş ver.
Ne o?
PlayStation.
Kafe mi? Aha, bankayı soyuyorlar.
Biz polisiyiz ya. Neyse.
Can havuza geldim. Cumburlop.
Ben PlayStation'cı olmayı bırakayım.
Şuradan kaydıraktan kaymam lazım.
Dur şuradan bir tane muz alayım. Bir tane elma.
Can ben kaydıraktan kayıyorum.
Hani bu ne be? Hıyar mı? Yok, hıyar değilmiş.
Evet kayıyorum. 1, 2, oh, ters düştü. Cumburlok etti.
Yok etti bana, yok. Baba nereden gittin oraya?
Evet arkadaşlar. Aa, çıkamadım. Aha, salıncağa denk geliyormuş.
Ne?
Kaydırağa denk geliyormuş cancım. Şurada Luna Park da var. Luna Park'ta azıcık eğlenek.
Yok.
Döne döne menziline girmek istedim yara. Bak nasıl dönüyorum ama. Görüyor musun?
<laughs> Ben nereden gittin oraya?
Luna Park'ta eğleniyorum şu anda, Luna Park'ta. <laughs>
Nereye gitti? Nereden gittin? Caminin orada mı?
Ne camisi lan? Ortada aa cami mi lan bura, evet. Atladım. Salıncağa biniyorum.
Aha gördüm seni.
Sallan sallan gel bana yukarıya doğru.
Hadi bakalım.
Çekil önümden geçmem. Allah'a var ya üstüne zıplarım ha. Çok hızlı en tepeye. Yere göğe sığdır ama beni.
Ben hızlı gidemiyorum.
Atla. Oley. Çok yapardık bunu küçükken parklarda.
Aa, dur ben şuraya tırmanacağım.
Bekle ben de tırmanayım. Çık lan çık çık çık.
Galiba.
Evet. Kaydırağa ben de geliyorum. Çabuk kay. Ulan üstüne düşeceğim bak. Daha ters düştüm ulan. Kalkamıyorum.
Ya bak dönüyorum.
Bekle ben de geliyorum döne döne.
<laughs>
Aha döndüm derden düşen kuru yaprağa. Dönüyoruz arkadaşlar.
Neyse biz biraz daha eğlenceli şeyler bulalım değil mi?
Evet daha.
Camiye gidelim baba, öğlen namazı.
Öğlen namazı geldi arkadaşlar. Saat şu anda 12:17. 1 saat yaklaşık 50 dakika sonra namazımız var. Camiye gidelim, namazımızı kılalım.
Hadi gidelim.
<coughs> <coughs>
Burada camimiz.
Kapalı. İmam gelmemiş daha.
İmam gelmemiş. Demek ki abiler yapıyor.
İmam yok.
İmam yok ki. Ben şöyle bir araba yapayım.
Şurada bir yerde ben müzik okulu gördüm Can.
Orası konser.
<clears throat> Hayır hayır, şurada ileride bir yerde müzik okulu.
Tamam bekle. Yoksa orası benim yüzüme yok.
Gel yanıma.
Yoksa orası benim müzik kursu.
Evet, senin müzik kursun olabilir. Şurada havuzun orada gördüm sanki.
Tamam. Tamam. Dur ya havuzun kapıdan bana.
Neredeydi? Ha, burada bir yerdeydi. Ha?
Dur kaykayımla geleyim.
Oğlum oturma, kalk. Evet arkadaşlar.
Bekle geliyorum.
Çok eğleniyoruz şu anda. Bataryaya oturdum ben, bataryada Erkan. Birazdan piyanoda Can olacak. Çünkü o piyano kursuna gitti ve piyano çalmayı biliyor arkadaşlar. Hadi Can, seni bekliyoruz piyanoya. Piyano kursunda.
Parkın orada dediler.
Ama havuzun hemen yanında, havuza gelmen lazım.
Havuz yok ki ya burada. Ha, gördüm be sonunda.
İçeriye gel çabuk. Geldin mi? Gir içeri hemen. Piyanoya otur. Aa, piyanoya oturmuşlar. Şuradan gitar al. Hemen gitarı al Can. Hadi. Çok eğleniyoruz. Çok. Ben buradan kalkayım 2 dakika. Kalk lan oradan, oturma oraya. Şeyi alalım. Çal hemen, düdüt düt yap. Nasıl çalıyor bunu? Düdüt düt düt.
Benimkinin şarjı bitti.
Powerbank'i getirir misin?
Neyse bari birlikte oynayacağız artık bilgisayarda.
<laughs> Cihat Can telefondan ölüyordu.
Ha.
Şarjı bitti arkadaşlar. Beraber ölüyorduk. Şimdi maalesef beraber artık yani biz de yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Sonuçta Red List'in az çok içeriğini öğrendik arkadaşlar. Şehri geziyoruz. Olduğumuz şehirdeyiz.
Dur geleyim şöyle ben de. Ben oynayayım.
Gel bakalım.
Nasıl? Biraz ama Brookhaven'a benziyor. Aa, Brookhaven'da roketli bir tane ev var.
Tabii ki.
Ama paralı değil.
Öyle mi?
Evet. Ama süresi var, süre. Yapıyorsun, süreyi bekliyorsun. Ondan sonra da evin içine giriyorsun.
Anladım.
Baba ben şuna araba yapayım. Aa, dur araba mı?
Otobüs o.
Ya karavan yapsam ya ben. Karavan bu mu ki? Dur bir bakalım. Yoksa dur araba noktasında.
Şöyle bir şey yapsak. Can.
Nasıl bir şey?
Şuradan mesela seçebiliyoruz. Burada Ferrari var mesela.
Aa!
Bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir plaka? Cihatcan Cinli yazıyor. Özel plaka. Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar.
Vereceğim.
Cihatcan'ın dünya. Kırmızı yandığı için durmak zorundayız. Tıs, bekleyeceğiz. Aa, kuralları çiğnedik. Çekilin.
Çekilin yoldan. İnşallah bir tane birisini gezmeyiz. Tünel kapalı.
Geri gel.
Dur şurada bir dakika.
Ne oldu? Tünelden niye indin?
Nasıl çalıyoruz ya bunu?
Çalamıyormuş tünel. Boş ver. Dur bakayım.
Dur şunu geçelim.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne yaptın? Ne yaptı baba?
Tünel konserine gelen arkadaşlar, köprü altı konserleri her zaman en iyisi diyelim.
Ben ne yaptım?
Hemen şunu da bir dakika. Hemen gitar da çalıyoruz. Bak gitara basıp F'ye basıyoruz. Bak F. Akdeniz akşamları.
Arabanın içinde gitar tehlikeli.
Müzik çalarak gidiyoruz, ne güzel. Hayır şöyle dur.
Evet, Ozem'i öğretmişti.
Devam et. Gitar bitti.
Dur kola içelim.
F.
F.
Evet.
Dur saçımızı yapalım.
Oo, The Berber.
İnşallah kız berber değildir, yok değilmiş.
Evet arkadaşlar, hemen.
Berberci abi yok.
Dükkan boş, kimse yok mu arkadaş? Uyuyor musunuz ya? Neredesiniz? Hemen saçma fön çekmeniz lazım. Şuradan şu fön makinesini. Evet, F, F, F.
Dur ya ben yap.
F'ye bas.
F. Ne oluyor?
Ulan, ulan etrafı. Ah. Evet, önce saçımıza fön çekiyoruz arkadaşlar.
Aa, dur bak saç.
Havaya kaldırmamız lazım. Ondan sonra yan koltuğa geçip Can.
Ne olacak?
Dur onu hemen şöyle yapalım.
Ama dur tam saçı.
Fönü bırakacağız. Fönü bıraktık. İn aşağıya.
Hop.
Öbür tarafa koltuğa geç de şey yapsınlar ya.
Hemen.
Saçımıza sprey sıksınlar. Sprey.
Evet. Aynı bizim berberdeki.
Oraya değil. Burada yıkama var. Yıkatma. Fönü çektik. Şuraya oturup sprey sıktırmamız lazım.
Hı.
Otur hemen oraya. F'ye bas.
Ve çok heyecanlı.
Allah gözüme geldi. Yavaş sık, her yere sıkıyorsun. Gözüme sıkıyorsun. Yavaş sık ya. Tamam, saçımız şekil. Önümden çekil.
Şimdi bunlar boyalı ya.
Evet.
Dur, boyalıysa hemen saç kurutma makinemizi alıyoruz.
Tamam. F'ye basıyorsun.
Kurutuyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ve F'ye basıp yerden kapatıyoruz.
Sloganımız neydi Cancım? Saçım şekil.
Önümden çekil.
Evet arkadaşlar. Çok şekil bir saçımız oldu.
Şimdi de kafamızı yıkıyoruz.
Oğlum fönlü saç yıkanır mı lan? O kadar fön çektik orada biz.
<laughs> Temiz olsun diye tamam. Neyse bir daha kurutacağız. Temiz oldu artık. Değil mi?
Tamam. Evet. Oo, saçımızı kurutuyoruz. Güzelce şekil veriyoruz. Ondan sonra spreyimizi sıkıp çıkıyoruz arkadaşlar.
Nereden?
Kuaförden. Spreyi de sık.
Ben sıktık ya.
Tamam o zaman çık kuaförden şimdi.
Dur, parayı ödemedik. Dur neyse biz ödeyeceğiz artık. Tamam ödedik.
Çık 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 çık. Evet, parayı ödedik.
Hadi gidelim artık.
Çıkıyoruz arkadaşlar maalesef. Saçımız çok güzel oldu. Kırmızı Ferrari'mize binip şehir turu atmanın zamanı geliyor yavaş yavaş.
Ay dur.
Can Ferrari'ye binmek istemedi.
Ben Ferrari istemiyorum.
Şurada spor arabalar var.
İşte şunu mu? Dur uçak paralamış. Ben sana helikopter yapayım mı?
Ya istemiyorum.
Otobüs yapayım ama otobüsü. Biraz da sen yap. Ha.
<laughs> Otobüse binelim.
Hadi.
Okula da gidelim.
Gidelim.
Otobüse binip okula gidip ne yapalım?
Okula gidip ne yapalım?
Evet arkadaşlar, otobüse binin, otobüse binin.
Yok bilmiyorum.
Lan çekil yoldan. Bak lan.
Ezdik.
Belanı benden bulma. Okulun yollarına gideriz biz hep beraber.
Sarı ışık yandı.
Aa, benzin ne kadar pahalı. 105 lira olmuş.
Para
On. Arkadaşlar bize benzin verer misiniz?
1 lira. Hadi gidelim artık fullendik.
Tamam. Ay ay.
Bak dur şu paralarına bakalım bir.
Dur bir dakika dur. Yokuş yukarı çıkıyor mu bakacağız.
Çıkıyor çıkıyor.
Oo ne kadar güçlü.
Dur şöyle.
Oo burada neler var?
Aa, ev yapalım, dur dur dur. Dur burada ev yapacağız şimdi.
Ama burası Neslihan diyor. Neslihan yeri diyor.
Bak burada da var. Hadi in in in.
Şöyle ev yapalım hemen biz. Uş.
Oo, malikane o ev değil ki.
Dur malikane yapalım o zaman.
Cihatcan Cinli'nin evi oldu arkadaşlar. Çok lüks bir malikane oldu.
Bakayım öğrenciler ne kadar.
Ama malikane otobüsle geldik maalesef arkadaşlar. Otobüsümüz var biz.
Tamam o zaman otobüsü satıp hemen yeni bir araba alacağız. Garaja gireceğiz. Oo!
Oo, dışarıda barbekümüz falan var. Çok iyi. Burası garajımız.
Garaj. Bakın kapımızı kapattık. Şimdi arabamızı yapıyoruz. Aa, bak burada kameralarımız. Kilitlesek mi?
Hemen dur bak.
Dur arabayı yapalım.
Spor araba yapalım. Şuraya gel. Şuraya tıkla.
Spor.
Burada.
Oo, bunların hepsi bedava.
Evet.
Ben genellikle
Ha, buraya olmuyor mu? Buraya ya dışarıya yapacağız.
tamam o zaman hemen dışarıya gidelim.
Dışarıya çıkıp dışarıda yapmamız lazım.
Garajı açıp açtık ve
Dışarıda arabayı yap, içeriye sok. Nereye gidiyorsun?
yapacağım. Şöyle yaptık.
Oo, sarı fotomobil. Gerçi bu sarı değil, turuncu gibi ama.
Neyse.
Şimdi dön içeriye gir.
Serdar turuncunun bir parçası. Değil mi baba?
Evet. Ya arabayı hep kenarlara vurdun, dikkat etsene ya. Ulan adam bindi yanına.
Vurmadım.
Tamam. Psst, psst, atla arabadan. Kapat garajın kapısını.
Haberim. Bu adam artık bize kalacak. Gitmiş.
Evet arkadaşlar, evimizi yaptık, arabamızı aldık, şehir turumuzu attık. Red Cliff City'de bugünlük maalesef bizden bu kadar arkadaşlar.
Ben oynayacağım.
Tamam, biz videomuzu sonlandırıyoruz.
Ben Melis'le oynayacağım.
Tamam, videomuzu sonlandırıyoruz.
Melis'le.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Gezdik, dolandık. Bir dahaki sefere daha iyi şeyler yapabiliriz. Şimdilik bizden hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay herkese can.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizden tek ricamız bu. Abone olup bizi takip ederseniz mutlu oluruz. Herkese bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.